Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzla yeniden karşınızdayız. Sizler için yeniden oyuncularımızdan, Demet'ten ve Can'dan yepyeni kareleri sizler için sunacağız. Demet Özdemir ve Can Yaman izleyicileri için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Onu da belirtelim ki fotoğraflarımız Photoshop'la yapılmıştır. Lütfen bunu da dikkate alınız. Ünlü oyuncularımız Erkenci Kuş dizisinden sonra sevilmeye ve popülerlik kazanmaya başladılar. Dizi bitse de bir çift gibi sevilen oyuncularımız her zaman izleyicileri için yeni karelerle gelmeye devam ediyor. Sizler de oyuncularımızı destekliyor ve izliyorsanız kanalımızı izlemede kalın.